Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda da iki paket üçlü setimiz var. Yine geçen seferde olduğu gibi. İlk olarak Matchbox'ın üçlü setinden bahsedeyim. Bunu bana halam hediye etmişti. Ona da teşekkür ediyorum. Burada bir fiyat etiketi var. Bir kırtasiyeden almış. Diğer setimizi de şöyle göstereyim. Bu üçlü seti de geçenlerde Şok'a gelmişti. Şok'tan aldık. Bunu da 70 liraydı galiba. 70 liraya aldık. Bu sette de şöyle 3 tane aracımız var. İlk olarak Matchbox'tan başlayalım arkadaşlar. Matchbox'ı ilk önce açalım. Bu 65 lira araçlar o zamanlar 20 liraydı galiba. O civarda bir şeydi. Yani bu 3 aracımızı hemen inceleyelim. Kırtasiye 5 lira fazlaya satmış oluyor. Yine hemen şovumu yapayım şöyle. Şov dediğimde arkadaşlar sadece açma hareketini biliyorum. Yorumlarda demeyin yani. Şov dediğin bu mu? Adamlar neler yapıyor? Adamlar ileri seviye hareketler yapıyor. Doğrudur arkadaşlar. Ama ben korkuyorum yani elimi kesebilirim diye. Bu yeterli. Şu anda kutu açılımı için bu hareket yeterli bizim için arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman aynen bunu çıkarıyorum. Araçlar gayet güzel. Bu setteki araçlarımızda. Hemen şundan başlayalım. Bu sanırım Volkswagen olması lazım ama. Bakın Volkswagen Type 181 1974 model. Şöyle baktığımız zaman koltuklar belediye bankı tarzında yapılmış. Gayet rahatsız gözüküyor arkadaşlar. O dönem için bilmiyorum rahat mıdır? Tam emin değilim ama MTN RSO diyor. Ne diyor? Emergency Vehicle. Acil durum aracıymış arkadaşlar. On call 7/24, yani 24 saat 7 gün boyunca arayabilirsiniz diyor. Carlos District No 3. MTN RSO. Ne demek arkadaşlar? Tam bilmiyorum ama. Aracımızın rengi beyaz. Ön taraf Matchbox şaşırtıyor. Yani dekal yok. Arka tarafta da detay yok. Ama araç farklı ve güzel duruyor. Gerçekten. Üstü açık. Bakın üstü kapanabiliyor böyle. Bir acil durum aracına göre çok yani lüks özelliklere sahip arkadaşlar. Bu şekilde piyasa yaparak acil duruma gittiklerini düşünebilirsiniz. Şimdi bir diğer aracımız. Bu sanırım lisanssız bir araç olması lazım. Bakalım. International Scout 4x4 Warn Matchbox diyor. Arka tarafta araç kırmızı olduğu için Yapılmış sayıyorum hadi. Stop detayları ama ön farlarımızın dekali yok. Jantlar gayet büyük olmuş, lastikler devasa. Monster Truck. Arkada da bir istetmesi var. Lastiğin üstünde de Matchbox yazıyor. Çok ince detay yapılmış o. Ön taraf yani yine vites falan yapılmış. Kemer tokaları gayet güzel. Matchbox yani yapmaya çalışıyor bir şeyler. Detaylandırmaya çalışıyor. Fiyatına göre performans bence Matchbox. Bence setin en güzel aracı Mustang. Mustang ne bu? Bakalım. Ford Mustang GT CS 1968. Aracın rengi gayet güzel. Araç bu Fast and Furious Tokyo yarışındaki araca da benziyor. Şöyle baktığımız zaman yan tarafta bir beyaz çizgisi var. Mustang logosu. Şurada yazısı. Şuradaki logo nedir? Tam çözemedim ama. Orada da bir logo var. Arka taraflar, arka taraf ve ön taraf Hot Wheels tarzı yapılmış bu araç. Krom. İçi de aracın krom. Şöyle bakalım. Gayet güzel duruyor ama krom olmasına rağmen. Araç gayet güzel. Kalıbı güzel. Ağırlık olarak da iyi. Setin en güzel aracı bu. Ve yani Volkswagen elimde yoktu. Bu da gayet güzel. Eski tarz olmuş. Bu setimizde de bir adet, yani bu lisanssız ama yine diğer timsah arabadan iyidir. Formula 1 aracı. Ve bir Nissan R32 olması lazım. Bir de diğer Celica mı? O tarz bir şey. Hemen bunu da açalım. Böyle, eyvah. Açamadık. Şuradan girersek. Şöyle yaparsak. Biz bu kutuyu yırtacağız arkadaşlar. Başka yolu yok. Eyvah, örtümüzü de yırtmayalım da. Evet, bunu bu şekilde açabildik. Çıkaralım hemen. At gitsin arkadaşlar. At gitsin. Hemen lisanssız araçtan başlayalım. Lisanssız ama timsah arabadan daha iyi. 10 kat daha iyi. Yani bakalım. Ferrari F1 takımı aracına benziyor. Rengi. Rengin kırmızı olması benziyor yani. Onun haricinde aynı değil.
Adamın kafasını yapmışlar arkadaşlar. Adamımız gri. Kaskı burada. Bakalım bir şöyle. Gayet güzel. Fena değil. O detayı da yapmışlar. Bir numaralı bir araç. Sarı kırmızı Galatasaraylılar gülümsüyor. Kahkaha atmaya başladı şu anda. Şurada T ve T W V bir şeyler. Brian diye bir sponsorluğu var bu aracın. Elsiva 22 sponsor olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Rüzgarlı, müzgarlı. Jantlar Arap tarzı, altın varaklı. Aracın şu ön tarafında da altın varaklar var. Gayet güzel arkadaşlar. Yani timsah arabaya, köpek balığı arabaya 10 çeker. 10 tane bunu timsah arabaya tercih ederim. Şimdi bu aracımız neymiş? Hemen buna geçelim. Bakalım. Toyota Celica 70. Daha önce hiç Toyota Celica'm olmamıştı. Bu ilk Toyota Celica'm. Bu aracımız da kırmızı. 22 numaralı aracımız. Şöyle baktığımız zaman kaputun üstünde de bir 22 numarası var. Camlar farda, farlar camdan, camlar fardan. Jantlar güzel, fena değil. Arka tarafa baktığımız zaman stoplar yapılmamış. Yani güzel. Bu R32 mi artık? Bu R33 mü? R30'muş. Ben bu araba için aldım bu seti. Ama diğer araçlar da fena değil. Yani kötü değil araçlar. Fiyat 70 lira. 30 lira olmuş bir arabanın fiyatı. Bu R30 için değerdi. Yalnız şeyi bulamadım arkadaşlar ya. Honda Civic Type R. 16 kasa mı? 17 mi? O siyah üçlüyü bulamadım ya. Çok market gezdim, şok gezdim. Bulamadım. En son dedim bunu bari alayım. Bu da güzel. 82 Nissan Skyline R30. Şöyle baktığımız zaman mavi, bebek mavisi bir rengi var. Jantlar güzel olmuş. Japon işi. Şurada RS Turbo yazıyor. Şurada Nissan logosu sanırım. Veya GTR logosu. Ön tarafa baktığımız zaman yine farları camdan, severiz candan. Sağdan direksiyon. Arka taraf gayet güzel olmuş. Detaylı. Spoiler var inceden. Şöyle. Stoplar yapılmış. Renklendirilmiş. Plakası var. Gayet güzel bence arkadaşlar. Yani ben bu araç için aldım bu üçlüyü zaten. Gayet de güzel duruyor. Nissan'ları, R serisini, GTR'ları biriktirmeye çalışıyorum. Seviyorum.
Bunu da koleksiyona katmış olduk. Yani bu setin içindeki Celica'da bir artısı olmuş oldu. Çünkü bende hiç Celica yoktu. Diğer set de gayet güzel. Mustang'imiz 10 numara. Fast and Furious serisindeki araca benziyor. Sadece öndeki çift yarış çizgisi eksik. O da o araçta bayağı güzel duruyordu. Aynı renk zaten. 10 numaraydı. Bu aracımız da değişik bir araç oldu. Bunu da koleksiyonumuza katmış olduk. Volkswagen neydi bu? Type Volkswagen Type 181. Böyle bir emergency aracı da ilk defa görüyorum. Üstü açık acil durum aracı. Bu videomuzda da yine 6 tane araç çekmiş olduk arkadaşlar. 6 tane aracı kutusundan çıkarmış olduk. Yorumlarda yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala abone olursanız sevinmekten ölürüm. Kahkaha atmaya başlarım, çıldırırım. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Daha fazla tanınabilirsek, daha fazla kişiye ulaşabilirsek. Çünkü bana yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben mutlu oluyorum. Gelen yorumları %99 cevaplıyorum. Cevaplamaya çalışıyorum hepsine. Güzel bir etkinlik olmuş oluyor benim için. Bu hobiyi de daha fazla kişiye yaymak istiyorum. Çünkü gayet güzel bir hobi arkadaşlar. Araçlar küçük ama büyük mutluluklar veriyor. O yüzden siz de sevdiklerinizle paylaşabilirseniz bu hobiyi gayet güzel. Bir koleksiyon, bir vakit geçirme oluyor. Araç aramaya çıkıyorsun. Zevkli zaman geçiriyorsun arkadaşlar. Gayet güzel bir hobi. Eğleniyoruz. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Yine araçların detaylarını çekeceğim sizlere. O zaman yine vedalaşalım. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.